Restoranı köşklerle möşklerle çevirecek. Güzel.
Antalya, Muğla, Fethiye arasındaki Söğüt çıkışını görüyoruz. Şurada evet, Fethiye, Muğla yolu üzerindeyiz. İstikametimiz, hedefimiz Bekçiler'deki kuyu kebabı yapan güzel lokantalar var. Oraları çekmek, oraları gözlemlemek ve çevre doğal yapısını incelemek. Şu gördüğünüz yerler yamaçlar olduğu gibi bunlar tapulu mu şeref, bu yamaç ev yapılan yerler?
Tapulu tapulu hepsi parsel.
Nasıl parsel olmuş bunlar işte?
Parsel çünkü e, belediye parsel, e, parsel yapıyor.
Ne güzel işte bak. Ama yolları yok.
Var var yolları hepsi. Hepsinde yolları var.
Bu yol kenarları olduğu gibi e, gözlemeciler, çay kafe yerleri var. Şu evde zaten Sefa Tepesi denen bir yer. Yavaş şeref, yavaş şurada bir dur. Şu evi bir göz, gözetleyelim. Aç şu çay, çay, camı aç bakayım şunu. Burada bir ilginç ev gördük. Çevre doğal yapısına uygun. Ee, tamamen taş kaplama. Ama gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, çevre doğal yapısına, ekosisteme uydurulmuş şekilde yapılmış. Devam et. Açık kalsın istersen cam. Ali açık kalsın cam. Bu kimin tesisleriydi burası?
Süleyman Sarı'nın eski belediye başkanı.
Süleyman Sarı'nın tesisleri. Özaslan gözleme kim, bizden mi? Bizim Yazırlı mı bu Özaslan? Söğütlü de var Özaslan. Hı. Şimdi nereye geliyoruz? Şeref anlat bakalım.
Kayabaşı da
Kayabaş köyüne doğru. Kayabaş e, Muğla'ya bağlı, Fethiye'ye bağlı. Söğüt, Kayabaş Antalya'ya bağlı.
Antalya, Antalya. Antalya.
Kayabaş'tan ilerisi artık Muğla'ya bağlı değil mi?
Kayabaş'tan öbür tarafı Bekçiler'de.
Bekçiler Muğla'ya bağlı, Fethiye'ye bağlı.
Muğla'ya bağlı.
En son sınır Kayabaş köyü burada. Antalya sınırı.
Kayabaş
Buradan da Burdur sınırı da Söğüt, Antalya sınırı oluyor artık. Söğüt kasabası da Burdur ve Antalya sınırı. Üç yol ağzı. Sayın izleyiciler görüyorsunuz. Yaylalarda bile seralar yapılmaya başlanmış.
yaygınlaştı.
Seracılık oldukça yaygın burada.
Ve iç tüketimin çoğunu bu e, Küçüklü, Kayabaş, Söğüt köylerinin arazilerinden, bilhassa İstanbul'da çok yaygın olarak Söğüt domatesi, Söğüt fasulyesi diye e, ünlenmiş bir sebzeciliği var. Şimdi burası neresi?
Burası Kayabaşı.
Kayabaş Köyü. Gördüğünüz gibi olduğu gibi sanki zannedersin burası Kumluca, Finike gibi. Her yer sera olmuş. Eskiden buralar düz tarlaydı. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte buralarda artık sera domatesçiliğine, sera sebzeciliğine yöneldi. Türkiye ekonomisine büyük katkıları var buraların. Burada çalışanları da tebrik ediyoruz katkılarından dolayı. Ekonomimize olsun. Anlat bakalım Şeref. Buraların başka neyi meşhur? Buralar iç bölgelere göre karasal iklime sahip ama e, sahile de yakın olduğu için artık insanlarımız Kumluca'daki yaygınlaşan seracılığı buraya buralara kadar taşımışlar. Neredeyse ekimler burada Şubat, Mart'ta başlarlar. Mart'ta başlar ve sezon başlamadan ilk sebzeyi, ilk domatesi, yayla domatesini bu köyler çıkarır.
Şimdi e, verim olarak e, sahilden daha e, mesela daha fazla oluyor.
Evet. E,
Niye dersen e, şimdi sahilde adam e, aşağı yukarı nereden baksan iki sezon kaldırıyor ama burada tek sezonda onun iki ürün kaldırır, onu tek sezonda kaldırabilir.
Daha belki. Yani sahillerde e, insanlar iki sezon ürün kaldırdıkları için toprak zayıflıyor. E, burada tek sezon kaldırdıkları için toprak güçlü olduğundan dolayı e, tabii daha kaliteli oluyor buranın yayla havasıyla yetişen domatesler,
Daha ömrü uzun olur.
biberler, patlıcanlar, salatalıklar daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü oluyor. Raf ömrü daha uzun oluyor. Sayın izleyiciler, bunlar da ek bilgi olarak Şeref Yılmaz tarafından verilmiştir. Gördüğünüz gibi çevre ve doğal yapısı yol güzergahı bu şekilde devam ediyor. Şimdi yaklaştık mı şeye, bekçilere?
Daha var yani. Küçük var, küçükten sonra.
Burası Kayabaş Köyü. Kayabaş Köyü'nü yavaş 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 geçiyoruz. Sırada Küçüklü Köyü var. Sonra e, Bekçiler Köyü var.
Bekçiler. Fethiye.
Ondan sonra artık Fethiye'ye doğru gidiyor yol. Evet, Kayabaş'ı geçiyoruz.
Ta dağlar başında bile sera yapmış vatandaş.
Şu şey bir kaya var da orada bir küçük çıkış.
Devam, bas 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 bas, hızlı git, hızlı.
Güzel bir e, yol var.
Burada genelde yayla iklimi olduğu için geniş yapraklı e, kavak, selvi türü ağaçlar daha fazlalıkta. Makiler tamamen yok burada. Maki bitkisi bildiğiniz gibi e, Akdeniz iklimini seven bir bitki örtüsü. Burada makilik alan yok. Sadece söğüt, kavak, suyu seven ve oksijeni toplayan türden ağaçlar, kavak türü, selvi türü ağaçlar mevcut. Söğüt türü ağaçlar mevcut. Şu koruluk galiba ne oradaki dikilenler Şeref?
Nerede ağaç? Çam, çam.
Pelit ağı. Çalı yani. Adım başı sera. Biraz hızlı gidelim. Hızlı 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 bas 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 bas. Burası şimdi Küçüklü Köyü değil mi? Evet. Levhada da okuduğumuz gibi çok yeşillik. Türkiye'mizin cennet köşelerinden bir yer. Bu da küçük bir köy ve adı üstünde Küçüklü. Burada su var mıydı Şeref?
Burada var e, ileride şurada çeşme var.
Şurası mı?
Sol tarafta yine.
İleride sol tarafta. O suya da uğrayalım bakalım.
Şuraya bak, şuraya çekelim. Şuraya karşıda tavşan var ya, karşıda tavşan var. Şuraya var. Oraya çek.
Ha, şu şu eski tarihi binalardan kalıntılar, tarihi yer, yerlerden kalıntılar var. Burada devam et, devam et. Tamam, göründü, göründü, göründü. Bunlar eski antik kentlerin kalıntıları. Küçüklü köyünde geçtik. Sırada ne var şimdi? Bekçiler Köyü.
İşte
Yani Bekçiler Köyü neyinle meşhur?
kebap. Yol güzergahında kebapçılar var.
Ve gördüğünüz gibi
Patates güzel, bir de çok patatesi güzel ee, yani.
dağlar başında bile seralar mevcut. Sayın izleyicilerimiz şuradan gördüğü kadarıyla
Solda çeşme var. Arabayla gidelim, orada çeşme var. Ova.
evet. Şimdi duyduk ki burada Küçüklü'de güzel bir su varmış.
Şu solda.
Suyun olduğu yeri bir çekelim bakalım. Sol tarafta burada bayağı meşhur su var, öyle mi? Neyse burada kapatalım.
İyi ya buranın güzel.